Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Wild Rift resmi sitesinde Riot Games'te şöyle bir istatistik yayınladı. Koridorlardaki en büyük matchup'lar. Ormanda Master Yi gerçekten hepsinden fazla. Genel olarak en çok oynanan şampiyonlarsa Yasuo, Master Yi ve Lux olarak ortaya çıkıyor. Gerçekten Master Yi matchup'ları görebildiğiniz gibi buradan çok fazla. Bu yüzden ben de sizlere en profesyonel şekilde Challenger artı 100 LP'de nasıl oynanması gerektiği hakkında bir Master Yi videosu çekmeye karar verdim. Şimdiden videoya geçmeden like atarsanız çok mutlu olurum. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmak için hala çok geç değil. Hemen <laughs> kanala abone olabilirsiniz aşağıdan. Hadi videoya geçelim.
Başladık. Master Yi'yi aldığımız için biraz takım arkadaşlarımız memnun olmuyor tabii ki de bu eloda. Ama Master Yi ile nasıl oynayacağız arkadaşlar? Master Yi şampiyonu 2 item 3 itemden sonra gerçekten olağanüstü hasar verebilen bir şampiyon. Gidip de 3 camp alıp scuttle alıp gank atayım derseniz zaten biz kitle kontrol dediğimiz yani CC'miz bulunmadığı için hiçbir şey yapamayacağız abi. Çok free kill düşer önümüze, o ayrı. Bu zaten ekstra opsiyondur ve karşı takım zaten bir hata yapmıştır. Ama zaten solo queue herkes hata yapıyor. Orası da var. Bu yüzden acele etmiyoruz. Hiçbir şey için acele etmiyoruz. Gideceğiz. Full clear atacağız ormanımıza. Full clear zaten şu an metanın ormanında yapılabilecek en doğru hareket. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Birinci skill olarak Q fullüyoruz. İkinci skill olarak E fullüyor olacağız. Item build olarak mahvolmuş. Kralın kılıcı ilk item. Karşıda AP oyuncu varsa bir iki tane ki Nasus AP, Brand AP. Bu şekilde AP oyunculara çoğunlukta olduğu için ikinci item'da aklın sonu alacağız ve gerçekten olağanüstü bir saldırı hızı, büyü direnci. Bunun yanında da güzel bir hasar çıkartması olacak ve son zamanlarda buff alan Navori kılıcı dediğimiz crit attıkça skill'lerimizin bekleme süresini azaltan, Q'muzun zaten bekleme süresi düz vuruşlarımızda azalıyor. Ve bununla beraber Navori ile beraber sürekli Q spamlama yeteneğine sahip olacağız. Tabii ki Master Yi çok kırılgan bir şampiyon. En ufak kitle kontrolden çok fazla etkilenen bir şampiyon. Bu yüzden yapmamız gereken hamle, mesela Brand E attı, Q'su stun atıyor. Veya W attı, Q'su stun atıyor bize, biliyorsunuz. Bize ikinci skillini atarken adama Q atmaya çalışacağız. Mesela Irelia'nın stun'ı. Adam bize stun'ını bekleyeceğiz, bekleyeceğiz, düz vuracağız. Stun'ını vururken Q atacağız. Bu arada rakip orman Fizz. <clears throat> Sonra Master'ın Fizz deyince aklıma geldi. Master'ın W'su yediğiniz hasarın W kullandığınız sırada aldığınız hasarı gerçekten azaltıyor. Aa, Fizz ne yapıyor? Okey, kestik bunu. Flash'ın yoktur umarım. Aa, E attı. Okey, biz flashlarız bunu. Tamam, flashlayalım. Keseceğim bunu. Stun'ı yanlış kullandı İrelia. Şu Q'yu atacağız. Tam İrelia'yı da keseceğiz. İrelia'yı da keseceğim. Ulti atıp dive'layacağım onu. Minyonları bırakmak istemeyecek. O base'i bozacak. Base'i bozacak. Minyonları kaybetmek istemeyecek. Düz vuruş atacağım. Sadece düz vuruş atacağım. Stun'ını atacağı sıra bu şekilde Q'mu kullandım.
Şu WWW. Aa, kule nasıl geldi oraya? Bu arada Ignite can çalma etkilerini azaltıyor. Böyle bir durum da söz konusu. Tabii ki bundan da etkilendik. Ahri ne yapıyorsun burada kanka? Sanki mid gidiyor. Yukarıda Fizz var. Umarım ölmezsiniz ikiniz de Fizz'e. Fizz. Neyse W anlatıyordum. W bastığımızda hasarımız azalıyor. Mesela Fizz bize ulti attığında W açarsak ultinin patlayacağı sıra daha az hasar olmuş olacağız. Bu da Fizz'in ultisini dodge'lamak anlamına gelir. Aynı şekilde diğer benzeri skill'ler için de kullanabilirsiniz. Master Yi'nin de gerçekten basit bir şampiyon olsa da doğru kullanışı var. Brand attı CC. Brand'i kesmek istemiyorum ya. Evet, hiç gerek yok. Zaten <laughs> adam bizi kesti durduğumuz yerde. Fizz'e 2 kill verdi. Bravo bizim Ahri'miz ve Kassadin'imize. Ama bizim de 2 kill'imiz var. Sorun yok. Rakip takım 4-2 öne geçti. Daha da ölenler var. Yapacak bir şeyimiz kalmıyor bu durumda. Evet, red buff'ımızı alıp gidip Master Yi ile hemen Nasus ve Ezreal'ı doğrama imkanımız bulunuyor. Red buff'tan alacağımız gerçek hasar etkisi, yakma etkisi ve yavaşlatma etkisi bizler için güzel olacaktır. Umarım görüşünüz yoktur. Evet, saldırabilir bizim takım. Evet, görüşleri varmış. Unlucky diyelim, unlucky. Hala bekleyebiliriz burada. Evet, Fizz de burada bu arada. Erken oyunda ne yapıyoruz? Savaş istemiyoruz. Uslu uslu base'imize koşar adım gidip mahvolmuş kralın kılıcını alıp sonrasında bir şeyler isteyebiliriz. Şu an ben bot lane'e bir gank atmamın hiçbir anlamı yok. Çünkü bot lane'de alabileceğim bir kaynak yok benim. Gideceğiz, blue side'ımızı clearlayacağız. Sonrasında bu tarafta Brand veya Irelia, hangisi bizim için daha uygun pozisyondaysa onu isteyeceğiz. Alev ejderi umurumuzda değil. İstediğimiz alamet. Alametle gold'umuzu ileriye taşıp scaling durumuna geleceğiz. Evet, yukarıda bir şeyler oluyor. Hemen oraya koşacağım. Blue ile vakit kaybetmeyeceğim. Evet, ulti atarsam keserim. Flash'ım da var. Evet, şöyle gördü bizi. Flash'ımı kullanacağım. Evet, o da kullandı. Düz vuracağım abi. Düz vuracağım. Şöyle Q'muzu atalım. Gayet flash'ımızı da kullanmamıza gerek kalmadı. Evet, burada camp yokmuş ama bu üzdü beni. Bir miktar üzdü, evet. Fizz bizim çocukları doğuruyor altta. Şu minyonlar kuleye ölürse çok ağlarım. Minyonları alın, üzmeyin. Evet, o da öldü. Güzel, şu an alametimizi hızlıca tek başımıza alabiliriz. Bizimkiler aşağıda oyalıyor zaten. Belki de alev ejderini de alma şansımız olur. Şu canı yiyelim de ölmeyelim. Gelenden tek yiyebiliriz. Q'muz gerçekten çok vuruyor. Yeni buff'ından sonra Master Yi'nin bayağı güçlü oldu. Master Yi oynuyorsanız arkadaşlar biraz dikkatli oynayın sadece. Tek önerim bu. <laughs> Başka bir önerim yok. Dikkatli oynayıp char'ı istediğiniz duruma getirdiğinizde. Abi dalar mısın İrelia'ya?
Base'imizi atalım. Alev ejderinde de oynama şansı buluruz. Belki orada bir 2-3 kill daha toplarsak direkt durulamaz hale geliriz ama 3'e 6 skor ve 3 kill de bize ait. Takımımız gerçekten çok geride. Ahri'nin yaptığı şeyin bir anlamı yok. Ultimizi geliştireceğiz. Evet. Hareket hızımız artacak. Saldırı hızımız artacak. Gayet güzel durumda. Yani orada ben bizim Ahri ile beraber hiçbir şey yapmak istemiyorum ya. Öleceğiz dümdüz. Gidelim İrelia'yı kesmeyi deneyelim. Kule almayı deneyelim. Şöyle pusabiliriz burada. Evet. Gidip otta bekleyeceğim. Otta bekleyeceğim. İrelia umarım atlarsın. O kadar geriden geldim. <clears throat> Fizz mid'e vuruyor. Ahri ne yapıyor orada? Ahri ormanımızda ne yapıyorsun gerçekten? Çok garip, çok garip. Çok garip. Ahri yeni yürümeye başladı. Atlar mısın İrelia? 7 level adam ya. Neden çekiniyorsun? Adam biliyor galiba. Ama Fizz geliyor. Fizz'e bir counter gank bakalım. Fizz'e counter gank bakalım. Kassadin o ultiyi yeme Fizz'den. Kassadin ultisi yok herhalde. Aa, Fizz öldü, Fizz öldü. Şöyle vuralım, vuralım, vuralım. Stun'ı da yemedik. Flash'ı yok bunun, biliyoruz. Evet, Herald'ı açıp buna da... Aa, flash'ı yok şu an. Bunu kestik bu arada ya. Ya çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Direkt flash'a basmalıydım ya. Burası acayip maybe. Red'imizi aldık. Bot lane'e bir gank bakacağız. Şöyle görüşünü de kapattık. O nasıl direkt eritiriz. Tank olması gerçekten umurumuzda olmaz. Çünkü red buff'ımız var. Çok yüksek bir gold'umuz var. Attı, bas kanka skill'lerini şuna. Basar mısın? Bas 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 bas. Düz vuracağım, düz vuracağım. Evet evet, gayet iyi, gayet iyi. Q'mu kullandım, ölecek. Bu da ölecek. Double kill'imizi aldık. Şu an pushlayıp bir de kuleye vurma şansımız var. Solda biri var ama. Evet, Fizz. Seraphine öldü. Evet, vuralım, bunu da keseriz. Kestik kestik kestik. Ya kill'imi niye çalıyorsun kanka? Bak bu kill'i ben alsaydım gerçekten durdurulamaz bir güç haline gelecektim. Kuleyi de aldık bu arada ya. Dakika 7'yi geçti. Gelirlerse bir tur daha keseriz belki Brand'i falan. Evet, şöyle Q'suz. Bak dediğim şeyi yaptım oyunun başında. Kanka kill'lerimi çalma, bir de skill bekletiyor vurmak için ya. O iki kill'i ben almış olsaydım şu an 3.5K gold'um olacaktı. Neyse burada pusalım. Belki Ezreal'la nasıl bir tur daha keserim. Ama kill'lerim bende kalmasını istiyorum. Ultim 9 saniye. Şöyle W ile can yenileyelim. Evet, Nasus biliyor burada olduğumuzu ama Seraphine şöyle bir Varus bir CC atın, bir şey yapın ya. Çok rahat keseriz bunları ya. Go go go. Tamam, çok güzel. Abi sen bittin Seraphine, sen mi başlıyorsun kill çalmaya? Abi bunu da çaldı. Olan. Aa, çıldırmalık. Bak bunu ben almak istiyorum. Kill almak istiyorum. Kill almak istiyorum. Kill kill kill. Gel bunu da çal. Gel bunu da çal. Abi çok tilt ya. 6 tane kill'imi çaldılar şurada ya. Olabilir mi? Şu an bu kill'leri almış olsaydım oyun böyle bir yarım saat sonra bitmiş. Yarım saat önce biterdi. Neyse. Ezreal'ın ultisine dikkat edelim. Sola geçelim. Sola geçelim.
<clears throat> Güzel güzel. Ben olsam kurtlarımı atardım. Zaten W basacaktım ya, ölmezdik. Hadi itemimizi alalım arkadaşlar buradan. Blue'umuzu aldık.
Navori'yi.
Şurada bizimkiler fight diyor ama biraz daha pozisyonlu girmek istiyorum oraya. Düzgün pozisyonda girer misiniz? Girin benle, girin benle. Abi arkaya gelir misiniz? Güzel güzel. Abi ölüyoruz. Ölüyoruz. Şaka gibi. Bizimkiler Fizz'i çizledi. Neyse kaçtık buradan. Ya gerçekten güzel kaçtık bu arada. Bayağı iyi kaçtık. Yani Amazonya'mız, flash'ımız, hiçbir şeyimiz kalmadı. Bizimkiler Fizz'i çizlemek yerine benim yanıma gelselerdi orada gerçekten quadra kill'im vardı. Neyse diyoruz.
Direkt çıktı.
Burada artık toplama zamanı ama Kassadin kardeşimiz yukarıyı pushlamayı tercih ediyor. Zaten ilk Drake adamlara ait. İkinci Drake'i vermek gerçekten güzel olmayacak ama açıkçası umurumda değil. Ben girip de oraya ölmem. Siz de bir jungle olarak takım arkadaşlarınız trolleyip gelmiyorsa ikinci Drake'e girip ölmeyi tercih etmeyin. Okey, Kassadin'e bir kişi dönerse belki fight'ı kazanırız. Evet. Çalamadı. Şöyle W basacağım. W basacağım. Bakın dediğim gibi 0 vurdu abi. Sen ne yapıyorsun Fizz? Gel bakalım. Çok iyi. Double. Keseriz. Hepsini keseriz. Öl. Nasus öl. Abi ya. Abi ya. My bad burası. Bir tık daha iyi oynasam çok rahat quadram vardı.
Evet bizim.
Bizimkiler fight atıyor. Hemen orayı kapatacağım. Counter jungle yapıyordum tam da ama bizim oyuncularımız izin vermedi. Ezreal öl bakalım. Evet, Brand de skill'lerini boşa atıyor. Evet Nasus. Siz niye çoğaldınız bu kadar? Evet devam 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 devam. Çok iyi, ölmek <laughs> istemiyorum. Ama çok iyi, çok iyi, çok temizdi ya. Rahatladım şu an. İşte artık dakikası geldi bunların.
Evet full.
Full clear'ımızı attık. Biraz daha artık kill bakmak istiyorum. Gücümü kullan. Evet Nasus. Nasus. Keser bunlar beni. Evet Ezreal'a odaklanacağım. Ezreal'a odaklanacağım. Abi tek atıyorum. Tek atıyorum. W W W W. Çok iyi. Zhonya Zhonya. Onu da kesebiliriz. Ama zorlamaya gerek var mı? Varmış. Kendisi tercih etti. Abi çok kötü yere düştüm. Çok kötü yere düştüm.
Oğlum
Solari'yi de bitirdim. Şu an gerçekten acımayacağım adamlara ya. Gel bakalım. Bir şöyle bir güç testi. Evet. Ultisini dodge'layamadık. Kötü attık ama aklın sonu sayesinde bakın aldığımız hıza. Yani bayağı güçlüyüz. Şu an red buff'ı almak istiyorum da. Şöyle İrelia'yı kes. Ama ultimiz yok ya. Burası kötü bir senaryo bizim için. Evet şöyle flashlayacağım. Smite'ım yok. Smite'ım yok. Smite'ım yok. Smite'ım yok.
Arkadaşlar
Rakip takım 3 ejder oldu ama gram umurumda değil. Çünkü late game full item bir mastery oynuyorum. Şu an koşarak hepsini deleceğim. Şu Fizz'e kapanabiliriz.
<clears throat> Ormanlarına gidelim. Basalım abi. Şu an fight atmamız lazım bizim. Bak tek atacağız şuna. Kes şunu. Kes şunu, kes kes kes. Kes kes kes. Tek atıyorum. Hepsine tek atıyorum. Ultisini dodge'ladım. Ezreal gel bakalım. Evet, flash da attı ama kurtaramıyor hiçbirisini. Abi aşırı güçlüyüz. Aşırı güçlüyüz. Gerçekten yok ettik takımı. Yani düz vurduğumuz yattı aşağıya, öyle söyleyelim. Evet, tek Nasus kaldı canlı hedef. Ona da gidip koşup kesebilirim. Ultim var üstümde. Slow atamıyor bana. Şöyle selamünaleyküm. Tank olmam benim için bir şey ifade etmiyor. Gerçekten taramalı tüfek gibi vuruyoruz. Kuleyi de kuleyi de kuleyi de keserim. Dümdüz. Abi late game mastery ya. Efsane maç oldu. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorumlarda görüş ve önerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir tane like'ı da bizden esirgemeyin arkadaşlar. MVP'ye bakıp videoyu kapatıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Almışızdır herhalde be. <clears throat> 104 puan gayet iyi. SS'imizi aldık. Nice.